Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. İşimizi yaparken kahvemizi içmeyi unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Sütün içine, soğuk sütün içine böyle bir şişeye koyup çalkalamayı sevmiyorum. O çalkalamayı bazen Nescafe'de yapıyorum. Köpürtmek için yapıyorum tabii. O da ev sütüyle kesinlikle köpürüm olmaz. Bunu unutmayalım. Çünkü hazır sütlerin içinde süt tozundan yapıldığı için farklı yağlar var sevgili arkadaşlar. Şimdi bir yandan kahvemizi içerken diğer yandan da işimize bakalım. Bugün aslında bu hafta diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta dünde kalan bayağı bir moralsizdim, mutsuzdum açıkçası. Ancak insanlar kendini tamir etmesini bilmeli. Yani elimiz kolumuz kopmuş değil. Karşı taraftaki birisine zarar vermiş değiliz. Asla öyle bir şey olmaz zaten. Edebi adabıyla bazı şeyler yaşanır. Olduğu gibi bırakılır sevgili arkadaşlar. Çünkü güzel şeyler güzel kalmalı. Kendimi mutlu etmek için her zaman söylerim. Benim arkadaşlarım bilirler. Kendimi severim sevgili arkadaşlar. Yani mesela uyduruk bir bardakla kahve içeceğime bu bardağı yurt dışına bile taşıyıp götürmüşümdür. Herkes böyle imrenir bakar. En sevdiğim kişilere de <laughs> kahveyi onunla yapıyorum tabii ki. Şimdi bugün cevizli basit bir kurabiye yapmak istiyorum. Nasıl olacağı hakkında yaptıktan sonra bilgimiz olacak. Sevgili arkadaşlar, ben Dünya Mutfağı Pasta Bölümü mezunuyum. Ama o kadar çok ayrıntı var ki ben o ayrıntıları çok fazla sevmiyorum. Az önce bana pastacılık bölümünde bir ustanın öğrettiği limon rendeleme tekniğini, tam limonu rendeliyordum. Dedim ki neden biz bunları izleyicilerimizle paylaşmıyoruz, takipçilerimizle diye düşündüm. Evet, limon nasıl rendelenir? Önce şöyle bir bakalım sevgili arkadaşlar. Bu arada bu gördüğünüz sevgili arkadaşlar rende Amerika'dan gelme. Tabii benim sağda solda çok kütüphanelerim, her şeyim bir yerlerde olduğu için bunun altında şöyle bir kabı vardı sevgili arkadaşlar. Onu taşına taşına, yani nerede oldu kaybolmamıştır ama bir yerlerde duruyor. Evet, limonu elimize alıyoruz. Ustam bana <laughs> öğrenciyken öğretmişti. Elimize alıyoruz. Şöyle alıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakınız. Ne yapıyoruz? Önce üst tarafını 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 yapmıştım bunları. Tekrar bu tarafa geçiyoruz.
1, 2, 3. Daha fazlasını yapmıyoruz. 1, 2, 3. Görüyorsunuz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şu arada da var. Evet. Şimdi şu iki tarafını yaptık. Ortası kaldı. Ortaya geçiyoruz. 1, 2, 3. Bakınız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet. 3. Şimdi sevgili arkadaşlar şuralarda kalmış olabilir. Çok önemsiz bir şey. Şurada biraz var. Onu da alayım. Fazla yaparsanız limonun acılığı yapacağınız şeye, evet arkadaşlar, ne olur? Acılığı geçer. Evet. Şimdi arkadaşlar limonumuzu rendeledik. Şimdi ana malzememiz ceviz. Cevizi geçen hafta kırmıştık biliyorsunuz. Şeker, vanilya, tabi portakal kabuğu da olsa çok iyi olurdu. Çünkü bunun esas tadı portakal kabuğunda. Ve köy yumurtası var. Ne kadar gideceğini bilmiyoruz. Şimdi sıra şuraya gelsin sevgili arkadaşlar. Bu gördüğünüz Alman malı öğütücüyü ben Irak'tan almıştım. Çünkü benim için böyle şeyler o kadar önemli ki, yani benim daha doğrusu elim ayağım. Bana hediye almak isteyen böyle bir rende alabilir, bir kaşık alabilir ya da bir tava alabilir. Herhangi bir şekilde böyle şeyler benim çok işime yarıyor. Geçen hafta konserveyi bunlarla yaptım arkadaşlar. Yani rondo yaptım, kaynattık. Daha sonra da konserveleri kapattık, tekrar kaynattık. Şimdi ben istediğim kadar dikkat edeyim. Yine de şu biraz kıpırdıyor. Yapılacak bir şey yok sevgili arkadaşlar. Ben şimdi şöyle şunu alayım. Önce ne yapıyorum? Cevizimi. Evet, şöyle bakıyorum. Hiçbir şekilde kabuk olmaması gerekiyor. Evet. Defalarca temizleseniz de illaki bir kabuk bulunur sevgili arkadaşlar. Saklanıyor kabuklar. Ne yapabiliriz yani? Evet. Benim aslında bunu un ufak edecek çok daha özel bir şeyim var. Almanya'dan gelme. Evet, o kahve öğütücüm. Bu basit bir şey. Esas kahve öğütücüleri var. Onlar daha ince yapıyor. Mesela <clears throat> kahveden öte şey, sert kabuklular, tarçın gibi öğütüyor.
Şimdi arkadaşlar şunu biz kapatıyoruz ve şöyle karşı tarafa takıyoruz. Taktıktan sonra evet çalıştırıyoruz. Un ufak edeceğiz şimdi. Evet. Yeterli değil. Bakınız. Şöyle getireyim. Daha hala içinde kalın bir şeyler var. Şimdi arkadaşlar böyle şeyleri yaparken özellikle parmak batırmak çok tehlikelidir. Onun için şu kaşıkla bile dokunmamak lazım. Gerçekten tehlikeli. Çünkü elektrikli olan her şey arızalıdır. Bu deminki ceviz bir bardaktan fazlaydı sevgili arkadaşlar. Ben bir bardakta içine şeker koyuyorum. Şu bardağım da benim sevgili arkadaşlar 30 yıllık neredeyse 3 adet almıştım Bodrum'dan. İki çocuğum ve ben. Yani bu bardaklar bir de üst üste şuraları birbirinin üstüne konduğu için çok rahat kullanışlı. Yani hiç kıyamadığım şeyler. Hiç kimseye elletmiyorum. Ben bardaklarımı falan bir yere giderken hepsini kaldırıyorum arkadaşlar. Yani kendime ait yerlerim var. Ailenin içinde bile olsa, kendi evimde bile olsa çocuklarımın gözleri ayrıydı. Evet, vanilya koyuyoruz. Vanilyadan sonra ne koyuyoruz? Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, portakal kabuğumuz olsaydı çok daha güzel olacaktı. Sevgili arkadaşlar, şunu da göstermek istiyorum. Bu benim çok eski tabağım ama şu tabak da sevgili arkadaşlar bizim çocukluk yemek tabaklarımız. Bununla çocuklar büyüdü. Herkes büyüdü. Maşallah tek kaldı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi tekrar kapatacağız. Ceviz, şeker, limon rendesi karışacak. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Bunda zorlandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yardım edelim. Görüyorsunuz değil mi nasıl zorlandı? Evet. Şu alt tarafta ceviz çöktü. Evet.
Şimdi tabii bunun biraz daha rahat hareket etmesi için bir tane yumurta kıralım. Bu da köy yumurtası. Bunun kabukları atılmaz aslında, yenir arkadaşlar. <clears throat> Aslında bir tane daha yumurta kıracağım da önce bir tane kırayım bakayım yapacak mı? İstemeden sevgili arkadaşlar bunu yapıyor. Evet. Gördüğünüz gibi hepsi karıştı. Yani tam olarak karışmasa bile. Şimdi ben bunu biraz burada biraz elde karıştırıp yuvarlayacağım. Ve arkadaşlar 2-3 yumurta getirmiştim ama yani yeterince fazla zaten. Bunu tepsiye yuvarlayarak bunları çatlak kurabiye yapacağım sevgili arkadaşlar. Evet, tadına bir bakmak istiyorum. Enfes olmuş, enfes. Bu bademle çok daha güzel oluyor sevgili arkadaşlar. Fındıkla da çok güzel oluyor. Aşağıda bir sürü fındık var sevgili arkadaşlar. Birazcık daha karıştırayım ve evet. Biraz beklettikten sonra sevgili arkadaşlar bakınız. Biraz beklettikten sonra bunu ben tepsinin içinde kaşık kaşık sevgili arkadaşlar dökerek pişireceğim. Evet. Mesela bakınız arkadaşlar, bunu göstereyim. Her şeyi elle, şurayı bir toparlayayım. Her şeyi elle yapacak değiliz. Bizim mutfaklarımızda bir Yunan kurabiyesi vardı sevgili arkadaşlar. Bakınız şöyle de yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar dip tarafından karışmadığı için bu fark etmez. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bakınız. Şöyle de dökebiliriz. Bunu böyle. Bildiğiniz böyle. Görüyor musunuz? Zaten makaronları da biz böyle döküyoruz. Zaten biliyor musunuz sevgili arkadaşlar, bu biraz makarona benziyor. Şimdi söylemek istemedim de size. Evet. Şimdi şöyle döküyoruz. Böyle döküyoruz.
Evet. Şöyle döküyoruz. Sonra da makaronları <clears throat> yani bunu da yapabiliriz. Daha sonra makaronları biraz bekletiyoruz 10 dakika kadar. Şöyle dökelim. Bunlar küçük görünüyor ama değil. Evet, şöyle döküyoruz. Ben size başka bir teknik daha göstereceğim şimdi. Bunu beklettikten sonra, biraz beklettikten sonra şöyle ileri geri yapıyoruz. İleri geri yaptığımızda sevgili arkadaşlar genellikle kağıt üzerine dökülüyor ama benim kağıdım yok. Yani şu gördüğünüz küçücük bir şey bile bir tepsi tatlı olacak. Bunları döküyoruz. 10 dakika 15 dakika pişirdikten sonra hemen sıcakken bir tanesini alıyoruz. Arasına bir çikolata ya da bir krema bir şey sürüp bunların ikisini birbirine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, kavuşamayan sevgililer gibi değil bunlar. Daha kolay sevgili arkadaşlar bunları yapıştırmak. Yani birleştirmek. Evet, şimdi tabii bununla böyle uğraşmıyoruz sevgili arkadaşlar. Biz bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Torbaya dolduruyoruz. Bizim torbalarımız var. Ya da herhangi bir poşete dolduruyoruz. Böyle hemen vıjt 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 sıkıyoruz. Hani yumurta beyazından yaptığımız bezeler de öyle. Şimdi tabii <clears throat> mutfak olmadığı için burası ev mutfaklarında biraz daha böyle ilkel yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz, devam ediyoruz. Cevizli kurabiyelerimiz. Yağ var mı arkadaşlar? Yok. Aslında normalde böyle kurabiyeleri yumurtanın sarısı konmaz arkadaşlar. Ancak biz şimdi ziyan etmemek için biliyorsunuz ev mutfaklarında her zaman yani biraz bazı şeyleri uyduruk yapıyoruz. Yani yapılacak başka bir şey yok sevgili arkadaşlar. Mecburiyetten. Evet. Evet işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarifini haberciden.com.tr'de yazacağım. Ve Haberciden YouTube kanalında evet arkadaşlar yayınlayacağım. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Hiç kimsenin bozmasın. Hiçbir zaman karşımızdaki insanların ağzının tadını bozulmasıyla biz mutlu olmayız.
Allah olmayana versin. Bakınız bir cevizden, tek bir cevizden bir ağaç dikseniz sevgili arkadaşlar, o size 50 yıl ceviz verir. Evet. Kapının önünde dev, koskocaman dev ceviz var. Yani dağıtıyoruz, çocuklara veriyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Yine daha kırılmadık bir sürü ceviz var. Evet arkadaşlar, hoşça kalınız.